İlk düdük çaldı ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Puşkaş, Fredy, solda boşluk var. Okita aldı topu önüne. Okita gidiyor. Rakibinin üstüne üstüne gitti, baktı kaleye. Okita vurdu. Sekti. Puşkaş kaleci. Yaniotis. Önce Okita'yı, ardından Puşkaş'ı durduruyor Yaniotis. Claudio Winck. Pas Antonin Barak. Kontrol etti, arkasında Ali Aytemur var. Antonin Barak düştü kalktı, topu hala ayağında. Hajradinovic. Pası Claudio Winck. Kontrol. Claudio Winck vurdu. Kalecide kaldı Diogo Souza. Ceza sahasında Nuno da Costa var. Hajradinovic yerden güzel pas Nuno da Costa. Dönemedi Nuno da Costa. Döndü, hakeme baktı, oyun sürüyor. Nuno da Costa'nın yerde kaldığı an. Hajradinovic kurtardı kendini rakibinden. Gökhan bomboş kaldı, baktı kaleye. Gökhan vuruyor, Diogo Souza. Sekti top Fredy. Okita hareketlendi. Kaleci Yaniotis de çıktı. 3 oyuncu topa yükseldi. Okita yerde, oyun devam ediyor. Rodriguez. Ayağa kalkamadı bu arada Okita. Pas Nuno da Costa'ya. Nuno da Costa. Rakipleriyle mücadelesi. Nuno da Costa bırakmadı topu. Nuno da Costa'nın pası. Brekalo. Brekalo vurdu Diogo Souza. Sekti top Üzeyir. Ceza sahası dışı çok sert vurdu Brekalo. Musa Muhammed. Sol tarafa. Ege koştu. Yetişti Ege. Puşkaş ve Okita ceza sahasındalar. Şimdi Okita'ya kontrol. Okita etrafı kalabalık, sıyrıldı rakiplerinden. Freddy'yi gördü. Fredy vurdu dışarıya. Fredy ilk yarının son bölümleri.
Etkili geliyor şimdi Sipay Bodrum Futbol Kulübü ama pasını veremedi Ege. Gökhan. Çok kritik bir hamle geldi Gökhan'dan bu arada. Haris Hajradinovic, Anthony Barak baktı kaleye. Anthony Barak dışarıya. Uzak mesafe. Kaleyi karşıdan gören bir açı. Çok iyi vurdu direğin üzerinden dışarıya attı Anthony Barak. Hemen kullandı taç atışını Okita. Fredy baktı içeriye, Puşkaş var. Bir çalım Freddy'den. Fredy kaleyi düşündü, direkten döndü. Taç atışını hemen kullandı Okita. Şık çalım Fredy. Uzak direğe. Harika bir açı ama top direkten döndü. Nefis bir şut Freddy'den. Fredy köşe vuruşunu kullandı. Ön direğe doğru kafa savunma, ikinci pozisyon Nuno Costa. Yine gözler hakeme döndü. Penaltı bekliyor Bodrum. Gökhan. Yine sağ kanada doğru yükseltti. Pas Mamadou Fall ceza sahasında Ali Aytemur. Mamadou Fall mücadelesi Diogo Souza'na çıktı. Topu aldı Diogo Souza. Musa Muhammed. Enis Bardi koştu. Bardi. Topuk pası Bardi'den. Cenk baktı ceza sahasına. Cenk orta şut kaleye doğru Yaniotis. Harika çıkardı. Brasao vurdu Yaniotis. Yardımcı hakemin uyarısı var. Korner. Çok etkili geldi az önce Sipay Bodrum Futbol Kulübü. Gole çok yaklaştılar. Rodriguez yükseltti. Kafa Yeti'den. Üzeyir. Hajradinovic yerde. Musa Muhammed. Pas Enis Bardi'nin bulunduğu noktaya doğru. Enis Bardi. Bardi rakibiyle mücadelesi sıyrıldı. Bardi ceza sahasında. Bardi gidemedi. Musa Muhammed. Atak devam edecek. Pas Freddy'ye. Sağ kanatta hata destek Üzeyir. Kontrol etti. Üzeyir yaptı ortayı. Arka direk Claudio Wink. Uzaklaştıramadı. Kontrol. Ege pası tercih etti. Baktı kaleye. Fredy vurdu. Gol! Fredy! Fredy! Harika attı Fredy. Bodrum'da herkes ayağa kalktı. Freddy'nin golüne seviniyorlar. Harika bir gol attı Fredy. İkinci yarıda çok zorladı, çok pozisyon buldu. Kaleciye takıldı, direğe takıldı. Ama bu defa golü attı.
Hajradinovic yükseltti içeriye doğru. Savunma ikinci pozisyon. Burada gözler hakeme dönmüştü. Az önceki pozisyon Hajradinovic'in ortasında. Herel topu uzaklaştırdı. Acele etmedi Dimitrov. Fredy. Enis Bardi. Bardi döndü yüzünü. Enis Bardi. Aradan oynadı Bardi ceza sahasına, kaleciyle karşı karşıya Yaniotis. Döndü. Fredy dışarıya attı. Fredy dışarıya vurdu. Sol kanada Dimitrov. Karşısında Espinoza kaldı. Bir çalım Dimitrov'dan. Baktı kaleye. Pas. Pedro Brazao vurdu. Dışarıya gitti top. Rodriguez kullandı taç atışını. Opoku. Yanında Hajradinovic. Yeniden Opoku ile oynadı. Opoku havalandırdı ceza sahasına. Nuno da Costa çevirdi. Ters bir top dışarıya. Ali Aytemur. Ve son düdük geliyor. Çok değerli bir galibiyet. Sipay Bodrum Futbol Kulübü adına Kasımpaşa'yı 73. dakikada Fredy'nin kaydettiği golle 1-0 mağlup ediyor.